yirmi dört Erzincanspor Teknik Direktörü Bülent Akan, İnegölspor sahasındaki yenilgi sonrası kamera karşısına geçti. Skandal sözlerle Ankaragücü maçında Başkan Faruk Koca'nın Halil Umut Meler'e attığı o yumruğu savundu. Canlı yayında olduğunuysa çok geç fark etti. İşte tepki çeken o röportaj.
Çok üzüldük tamam hani Ankaragücü'nün başkanından dolayı ama bu hakemler hak ediyor demek ki bunları.
Ankaragücü maçında hakem Halil Umut Meler'e yönelik şiddeti savunup hakemleri suçladı. Canlı yayında olduğunu ise tüm bunları söyleyince fark etti.
Kardeş sil bunu ya.
Canlı yayındayız hocam.
Allah'ım yarabbim.
yirmi dört Erzincanspor Teknik Direktörü Bülent Akan, İnegölspor sahasındaki iki sıfır mağlubiyet sonrası kameranın karşısına geçti.
Penaltı verilmiyor, goller oluyor, bilmem neler oluyor. Ne tebriği yani, neyin tebriği? beş altı dakika var, penaltı iki bir maç değişir.
Yenilginin faturasını maçın hakemi Yusuf Aydın'a kesti.
Bu hakemlerle bitmez yani bu lig. Gerçekten bitmiyor yani. Yani penaltı verilmiyor, goller oluyor, bilmem neler oluyor.
Yayında olmadığını sanıyordu, hızını alamadı.
Ne tebriği yani? Neyin?
Ankaragücü maçında Başkan Faruk Koca'nın Halil Umut Meler'e yumruklu saldırısını hatırlatıp hakemlere hedef gösterdi.
Çok üzüldük tamam hani Ankaragücü'nün başkanından dolayı ama bu hakemler hak ediyor demek ki bunları. Kardeş sil bunu ya.
Canlı yayındayız hocam.
Her şey canlı yayında olunca söyleyecek çok söz kalmadı.
Arkadaşlar İnegölspor'u tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.